Aziz oğlum, sana bir kız buldum. Anan görmeye gidecek.
Allah Aziz'i böyle yaratmış.
Film gerçek oldu. on yedi yaşındaki kız zihinsel engelli bir gençle evlendirildi.
Çocuk yani özürlü olduğunu bilmiyorduk biz. Kalktık yani görücü usulüyle verdi kendisine.
Ancak sonu filmden farklıydı. Genç kız canına kıydı.
Kız kendini intihar etti.
Delal Satıç on yedi yaşındaydı. Diyarbakır'ın Hazro ilçesine bağlı Terdöken köyünde yaşıyordu. üç ay önce görücü usulüyle evlendirildi. yirmi iki yaşındaki Serhat de zihinsel engelliydi. Genç kızın ailesine on bin lirada başlık parası verildi.
Yani çocuk yani özürlü olduğunu bilmiyorduk biz.
Genç Delal zihinsel engelli eşinden dayak yedi.
Ağlama sesi geldi, hanım bağırdı. Kız burada kanın içerisinde. Gittim baktım da e, gerçek öyle. Yani boğazı kesmişler.
Anne ve babası kızına sahip çıktı. Delal baba ocağına geri döndü. on sekiz gün sonra da pompalı tüfekle kalbine nişan aldı.
Kız kendini intihar etti.
Karşı tarafsa düğünde harcadığı paranın peşine düştü. seksen bin lira harcadık, mağduruz dedi.
Benim canım burada yanmış, o seksen milyon para düşmüş, benim masrafım olmuştu.
Olay akıllara Mahsun Kırmızıgül'ün Mucize filmini getirdi.
Gidecek.
Allah Aziz'i böyle yaratmış.